Devlet alt gelir grubuna TOKİ üzerinden bir konut kampanyası yaptı. Yaklaşık işte 250 bin konut, ondan sonra da 500 binde arsa yapılacak yer, bir 250 binde yeni iş yerim diye böyle bir kampanya, 1 milyon yeni konut süreci başladı. Bu normalde hani insanlar 1 milyon konuta ulaşabilmek için şartları uygun olanlar dahil hep beraber 8,5 milyon insan buna başvurdu. Bu ne demek biliyor musunuz? 8,5 milyon insan Tayyip Erdoğan'ın ve hükümetin önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde bu 1 milyon yeni konutu, işte 250 bini hazır daire, 500 bini efendim işte bina yapacağın arsa, 250 bini işte yeni iş yeri falan, bilmiyorum tam rakamları da karıştırıyor olabilirim ama böyle bir kampanyayla çıktı ve 8,5 milyon insan buna inandı, güvendi Tayyip Erdoğan'a ve başvuru yaptı. Şartları uymamasına rağmen, çünkü orada belli bir kriter var. İşte gelir seviyen belli bir noktanın altında olması lazım, evde çalışan sayısının olması, işte belli bir oranda olması lazım, üzerine yeni bir ev olmaması lazım gibi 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 bir sürü şartları vardı. Abi 8,5 milyonun 3 milyonunun kriterleri uymuyordu. Bak adamın kriterinin uymamasına rağmen ulan bakarsın bana da çıkar diye başvurmuş. 3 milyon. Kriterleri, şartları uymamasına rağmen başvuru yapmış. Yani inanmış bu da. Onun haricinde 5,5 milyon insan bu olaya başvuru yaptı ve kurallarda il il, bölge bölge başladı, çekiliyor ve o bir takvim doğrultusunda da gidiyor ve millet bu işi hakikaten satın aldı. Yani bu hizmeti, bu yapılan hamleyi aldı başının üstüne koydu. Şimdi bu dar gelirli tamam. Şimdi bir de orta gelirli dediğimiz, yani aylık ailesinde hani 15 bin lirayla işte 25-30 bin lira arasında geliri olan orta direkt diyelim. Bu da nasıl oluyor? İşte mesela diyelim ki evde iki tane çalışan oluyor. Biri 10-12 bin lira alıyor. Biri işte 8 bin lira alıyor. Totalinde 20 bin lira eve para girmiş oluyor. Yani böyle şeyler var. İşte biri 7 bin lira alıyor. Biri 9 bin lira alıyor. İşte ne oluyor? 16 bin lira giriyor eve. Hani bu orta gelir dediğimiz aileler için yeni bir başladı ve %10'u peşin 15 yıla kadar vadeyle Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum birlikte bir toplantı düzenlediler ve dediler ki orta gelirli ailelere, kişilere bir kampanya yapıyoruz ve kaç 0.69 faiz oranı, yani şu anda en düşük bankaların ev kredisi olarak verdiği 1,5, 1,8, 2 o civarlardayken 0.69'la devlet bankalarıyla Halkbank, Ziraat Bankası falan onlarla birlikte bir çalışma yapıldı ve 0.69 10 yıl şey yapıyorsun, hani şey %10 oranında peşinatını ödüyorsun. Onun haricinde de 15 yıl vade 0.69'la bir kampanya başlatıldı ve bununla alakalı da büyük şehirlerde işte 5 milyona kadar, bazı şehirlerde 3 milyona, bazılarında 2 milyona kadar bir tablo finansman desteği sağlanacak ve bunun yanında da ilk 3 yıl aylık taksitlerin bir kısmını da geri ödeme şartıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı, yani devlet sana katkıda bulunacak ve böyle bir kampanya şu anda da insanlar da bunu görünce mutlu da oldular yani. Böyle bir manzara var burada.
Mesela birinci bölge İstanbul, ikinci bölge işte Ankara, İzmir, Antalya, Bursa, Mersin, Muğla, üçüncü bölgede diğer iller diye Türkiye'yi 3 bölgeye ayırdılar ve 3 bölgede 5 milyon, 3 milyon, 2 milyon. Tabii bunlarla alakalı kimler faydalanabilecek bundan? Hali hazırda bir konuta sahip olmayanlar, son bir yıl içerisinde konut satışı yapmamış olanlar. Üçüncü olarak konutlar ve bu alınan konutlar da 5 yıl satılamayacak. Hane halkı toplam geliri dikkate alınarak aile gelirinin de %40'ını geçmeyecek bir tablo. Yani örnek olarak söylüyorum. Eğer sizin ailenin geliri 20 bin liraysa %40'ı ne yapıyor bunun? 8 bin lira yapıyor. 8 bin lirayı taksiti geçmeyecek. Buna göre bir tablo oluşturuldu ve yani o TOKİ ile yapılan hamlenin ikinci hamlesi ne ile oldu? İkinci hamlesi de bununla oldu. Şimdi birileri ya arkadaş hani önüne bir tablo koyuluyor. Bir saniye, bu tablonun güzel tarafları nereler? Ne gibi faydası var? Vatandaşa bu ne sağlayacak diye adam bakmıyor. Adam direkt bir saniye, AK Parti lan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan böyle bir şey mi yaptı? Dur o zaman, dur dur dur. Burada ne var? İşte 5 milyon şey. Bu 5 milyonun %10'u yapıyor sana işte 500 bin lira. Ben bu 500 bin lirayı verecek kim var burada? Onun için bu şey işte patlamıştır. Ya adam böyle bakıyor. Adam bir olaya bakıyor ve bunun neresinden ben buna dalabilirim? Neresinden buna ben muhalefet yapabilirim? Nereden bunu itibarsızlaştırabilirim? Nereden bunu yerle yeksan edebilirim? Kafa burada çalışıyor. Abi bu adam hasta. Ne yapacağız ona? Eğer doktor değilsen, tıbbi bir müdahalede bulunamayacaksan bunu kendi başına bırakacaksın abi. O kendi olumsuzluğunun içerisinde, o negatif dünyasının içerisinde ve o itibarsızlık çukuru içerisinde ne hali varsa görsün diyeceksin. Ya arkadaş bir çalışma yapılıyor. Peki bu çalışma, mesela Murat Kurum diyor ki TOKİ eliyle tam 1 milyon 170 bin konut üreterek dünyaya model olduk diyor. Yani AK Parti hükümeti kurulduğu andan itibaren niye insanlar buna inanıyor biliyor musun? Tayyip Erdoğan ben size konut yapacağım dediği zaman niye 8,5 milyon insan hemen gidip oraya başvuru yapıyor? Niye biliyor musunuz? Çünkü Tayyip Erdoğan'a inanıyorlar. Peki nasıl inanıyorlar? Muhalefet konuşuyor, inanmıyor bu millette. Tayyip Erdoğan konuştuğu zaman nasıl inanıyor? AYN'si iştir kişinin, lafa bakılmaz. Son 20 yıla bu millet baktığı zaman bu adam son 20 yılda dünyaya rol model olan bir uygulama yaptı. TOKİ eliyle 1 milyon 170 bin konut yapıp dağıttı bu millete. Böyle kolay bir şey değil ha. 1 milyon 170 bin konut yaptı, dağıttı bu adam. Onun için bu adam bunları yapabildiği için ve yaptığı için bundan sonra yapacağım dediği şeylerle alakalı vatandaş onun yanında duruyor. Ona inanıyor Ve eğer bunun adı siyaseten bir umutsa vatandaş bu umudu satın alıyor. Durum bu. 1 milyon 170 bin konutu yapan adam 250 bin konutu 3 senede yapar dağıtır diyor adam. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, Adana'da, efendim İzmir'de daha milletin musluğuna doğru düzgün suyu götüremeyen, milletin sıkıntıları böyle ayyuka çıktığı zaman ortalıktan kaybolan, seçimden önce verdiği bütün vaatlerin hepsini unutup sadece ajans marifetiyle demagoji yapanlara bu millet inanmıyor. Ama eğer Tayyip Erdoğan gibi 20 yılda ne söylediysen yaptıysan o zaman millet sana inanıyor. Onun için bu ortaya atılan, yani şu anda sabah canlı yayında millete duyurulan bu yeni orta gelirli konut projesi onun için millette anında karşılık buluyor. Herkes şimdi hesabını kitabını yapıyor. Dur lan nasıl girebiliriz, nereye başvurabiliriz, onu ne yapabiliriz? EYT kalkıyor. Problem çözüldü. K'ler ödendi. Nema paraları ödendi. Bunlar var ya, bunlar 90'lı yılların siyasetçilerinin bu milletin ve bu devletin sırtına yüklediği kamburlardı. Tayyip Erdoğan o kamburlardan bir bir kurtuluyor. Dostlar, şu anda devlet ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz? Son 5-6 aydır. Eğer manzaranın bu detayını göremezsen sen ortalıkta dönen her şeyi sosyal medyadan sana yaptıkları doğrultuyla şunu söylersin. Aa, seçim geliyor. Hani seçimde de işte dağıtıyorlar. Hani işte bazı böyle AK Partili arkadaşlarımız da var. Böyle çok bilmiş arkadaşlarımız. Onlar da böyle ortamda şey konuşuyor. Ya bu Cumhurbaşkanı her şeyi böyle dağıtıyor, ediyor, yapıyor da yani bu seçimden sonra var ya bu ülkenin ekonomisi şey de. Allah Allah. Sen biliyorsun ama Tayyip Erdoğan ve yanındakiler bilmiyorlar. Hesap kitap bilmiyorlar. Ya neyse şimdi onlara girersem karıştıracağız. Arkadaşlar, devletin yapmaya çalıştığı şey şu. Bu konut meselesinde devlet vatandaşı kiracı olmaktan kurtarmaya çalışıyor. Bir şekilde köylerde, bugün gidin Anadolu'nun dört bir tarafında bütün ilçelere, orada TOKİ'nin konutlarını göreceksin. Ulan bir ilçeye gittim Denizli'de. Hani ilçe demeye 50 tane şahit lazım. 2 tane caddesi, bir tane banka koyulmuş, karakoldu, kaymakamlıktı, küçük bir ilçe. Yani totalinde nüfusuna baksan İstanbul'daki bir mahallenin onda biri bile değil. Ama Anadolu'da ilçe. Ya orada TOKİ'nin yaptığı orada konutlar var ve oradaki vatandaş satın alıyor bunu. Devlet milleti, vatandaşı kiracı olmaktan kurtarmak için proje üstüne proje açıklıyor. Önümüzdeki süreçte bu projelerden daha da fazla açıklanacak. Yeni yeni projeler yapılacak. Müteahhitlere ayrı destek verilecek. Ev yapmak isteyenlere ayrı destek verilecek. Yeni alanlar imara açılıp oralar insanlara tahsis edilecek. Hani işte şu anda da var ya, devlet altyapısını kuruyor, yolunu yapıyor, kanalizasyonunu yapıyor, suyunu yapıyor, elektriğini yapıyor ve arsayı çiziyor, imar Ruhsatıyla beraber diyor sana ki arkadaş buyur. Sen de gidiyorsun oradan 500 metrekare, 1000 metrekare bir ev alıyorsun, yer alıyorsun. Onun üstüne de evini yapıyorsun, bahçeni yapıyorsun. Devlet vatandaşı kiracı olmaktan kurtarıyor. Çünkü kira işi bu ülkede problem. Kiralara devlet bir şey yapamıyor. Adam bir bakıyorsun almış 20 tane daire, vermiş onu kiraya. Oradan efendime söyleyeyim Ali Kıran Başkesen gördük sosyal medyada. Yaşlı yaşlı amcalar bunamış, ayakta duramıyor. Ulan idrarını tutamıyorsun. Elinde baltayla kadının, adamın kapısına dayanmışsın. Neymiş efendim? Kiracı işte kiramı 3000 liradan 9000 lira yapacağım. Veyahut da evimden çıkacaksın. Çünkü emlakçı diyor ona ki amca, hacı amca çıkar şu kiracını diyor. O şimdi kiracı 3 liraya, sen onu çıkar ben onu 9 liradan satacağım diyor. O idrarını tutamayan, prostattan ayakta duramayan, camiye gittiği zaman eğilemediği için sandalyede namaz kılan amca alıyor eline baltayı, gidiyor dayanıyor milletin kapısına. Niye? Ev sahibi, öbürü de kiracı. Zavallımın da gidecek yeri yok, bir evi yok, bir şeyi yok. İşte devlet bu problemi ortadan kaldırmak için böyle söz konusu para olduğu zaman kişiliğini, adamlığını, Müslümanlığını unutan insanların pençesine, avucuna diğer vatandaşları, kiracı olan, evi olmayan vatandaşları bırakmamak için devlet bir hamle yapıyor, bir çalışma yapıyor. Önümüzdeki süreçte inşallah devlet alt gelirliye, efendime söyleyeyim orta gelirliye verebildiği kadar versin abi. Herkes ev sahibi olsun. Herkes bu ülkede 80 milyon vatandaş ev sahibi olsun. Devlet desteklesin. Ha, Kadıköy'de, Erenköy'de, ötede beride babasından kalan 5 tane dairenin daire başı 20 bin liraya kiraya verip de ondan sonra da bu millet aç, bu millet ne yiyecek diye mesaj atanlara devlet bakmasın onlara. Umrumda bile değiller. Ama gelir seviyesi belli bir oranın altında olan ve çoluk çocuk okutmaya gayret eden, faturalara yetişmeye gayret eden, hani en azından insani bir şekilde mutfağında bir şeyler yemek isteyen adama devlet versin abi. Elindeki imkanlar ne kadarsa devlet versin. O verdiği yükü de bizim sırtımıza vursun abi. Taşırız onu. Devlet bu milleti kiracı olmaktan kurtaracak dostlar. Ama bazı konular için sabretmek lazım. Bakın 20 yılda birileri kabul etsin etmesin. Göz var, nizam var. Hani derler ya Sezar'ı öldür ama hakkını teslim et diye. Gez bakayım Anadolu'yu. Anadolu'nun bütün şehirlerine bir git. Kendi memleketine de git. Adliye sarayını, emniyet binasını, kaymakamlığı, valiliği, ondan sonra işte bilmem tarım müdürlüğünü, onun yanında işte hastaneleri, onun yanında efendim küçük işte karakolları, semt evlerini, gençlik merkezlerini, statları, spor komplekslerini, her şeyi sıfırdan yenileyen bir AK Parti var. Kim ne derse desin. 20 yıldır böyle köhne olan, çökmeye yüz tutmuş, eski o 1920'li 30'lu yıllarda hani komünizm devletlerini andıran öyle büyük beton beton salak salak binalardan daha estetik, daha kaliteli, daha konforlu yeni bir ülke kuruldu resmen.
Gidin bir bakın, yurt dışında bir gezin. Ben geziyorum, 50'den fazla ülkeye gittim. Gidiyorum oralara bir bakıyorum abi. Adamların havalimanı Almanya, of, Berlin havalimanı uçuyor. Git bakayım Berlin havalimanına. İçeride şemsiyeyle geziyorsun. Amsterdam'a git bakayım Schiphol havalimanına. Duvarlar çökmüş, duvarlar tavanlar çökmüş, duvarların boyaları dökülüyor. Ama bir gel İstanbul havalimanına, bir gel Rize havalimanına, bir gel işte İzmir'deki havalimanına. Şimdi Antalya havalimanı yapılıyor. Esenboğa Havalimanı Ankara. Abi Türkiye'yi son 20 yılda Tayyip Erdoğan yeniden inşa etti. İşte bu inşa önümüzdeki 30 yılımızı, 40 yılımızı idare edecek. Biz bir daha yatırım yapmayacağız oralara. Bu yeni dönemde 2023'te asıl yatırım insanların hayatına, insanların konforuna olacak dostlar. Onun için sabırlı bir şekilde çökmeyelim abi. Eskiler bir söylem vardı ya, hani insanı yaşat ki devlet yaşasın diye. Bu 20 yılda Tayyip Erdoğan bunu biraz farklı yaptı. Yani devleti yaşatmaya gayret etti. Devleti ayağındaki prangalardan kurtarmaya gayret etti. Devleti yaşattık. Şimdi insanı yaşatacağız. İnsanı yaşat ki bu devlette yaşamaya devam etsin. Bu dönem insanı yaşatma dönemi dostlar. Onun için ben Murat Kurum'a ve Maliye Bakanı'na ve Tayyip Erdoğan'a çok çok teşekkür ediyorum.